Merhabalar, önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere değerli konuğumla birlikte idrar yolu enfeksiyonları ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Konuğum uzman doktor Gökçe Can. Kendisi çocuk sağlığı ve hastalıkları, çocuk nefroloji uzmanı. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hocam öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bildiğiniz gibi çocuklarda idrar yolu enfeksiyonlarını oldukça nispeten sık görüyoruz. Dolayısıyla biz dedik ki uzmanıyla bu işi konuşalım ve sizin değerli bilgilerinizi paylaşalım. Öncelikle hocam idrar yolları dediğimizde ne anlıyoruz? Aklımıza hangi anatomik yapılar gelmelidir?
İdrar yolları yukarıdan aşağıya böbrekler, idrar borucukları, idrarı böbrek havuzcuğundan idrar kesesine doğru ilerleten üreterler, idrar kesesi mesane ve üretrayla sonlanan bir anatomik yapıya sahip. Herkesin böbreği kendi yumruğu kadar sırtımızın arkasında şekli fasulye tanesine benziyor.
Evet.
Bir etli fonksiyon gören kısmı var, bir de havuzcuk kısmı var. Fonksiyon gören etli kısmında idrar yapılır. Havuzcuk kısmına düşer. Havuzcuk kısmından sonra üreter dediğimiz borucuklarla idrar kesesine gelir. Oradan da çişimizi yaparız. Anatomik yapı bu şekilde.
Evet. Dolayısıyla aslında bizim sıvı dengemizi sağlayan önemli bir organlarımız ve bu sayede hem sağlığımızın işte metabolik dengemiz, elektrolit dengemiz bu sayede de sağlanmış oluyor. Hocam şöyle bir şey oluyor bazen. Mesela sıvı alımı bizim için çok önemli ve sağlığımız açısından önemli.
Evet.
Dolayısıyla idrar rengimiz idealde nasıl olmalı? Sağlığımız açısından bunun bir pratik takip yolu var mı?
Tabii böbreklerin dilüe etme yeteneği çok geniş. Geniş bir alanda böbrekleri dilüe edebiliyor. Ama normalde olması gereken renk açık sarı renkte olması gerekiyor. Yani kehribara kadar normal olabilir ama bu ne demek? Yeteri miktarda sıvı almamışız demek.
Evet.
Açık sarı renkte olması gerekiyor.
Bu gerçekten önemli çünkü idrar yolu enfeksiyonlarında da çok sıvı tüketimini çok önemsiyoruz ve değerli buluyoruz. Dolayısıyla bu anlamda en başta bunu bir giriş yapmış olalım. Peki hocam idrar yolu enfeksiyonu dediğimizde neyi kastediyoruz? Hangi yapıları kastediyoruz? Ve nasıl tanı koyuyoruz'a gelmeden şikayetleri soracağım ama önce idrar yolu enfeksiyonu nedir? Nasıl tanımlıyoruz?
Az önce anlattığım anatomik yapılar, yani böbrekler, üreter, mesane ve üretranın bakterilerle enfeksiyona deniyor idrar yolu enfeksiyonu. Tabii semptomatoloji, yani geliş şikayeti çocuğun yaşına göre tamamen değişiyor. 2 yaş altı çocuklarda huzursuzluk, idrar yaparken rahatsızlık, idrarda koku, iştahsızlık, beslenmede bozulma, büyümede, gelişmede bozulma gibi bir takım şikayetlerle gelebilirken daha büyük çocuklar erişkinlere biraz daha yakın semptomlarla geliyor. Karın ağrısı, böbrek üzerinde hassasiyet, Yan ağrısı, idrar yaparken yanma, ağrı, batma, idrar kaçırma, özellikle idrar kaçıran çocuğun sıklığının artması, kaçırmayan çocuğun idrar kaçırmaya başlaması gibi semptomlarla karşımıza gelebilir. Ateş çok önemli. Özellikle böbrek enfeksiyonunda, yani üst üriner sistem dediğimiz piyonefritle gelen çocuklarda ateş daha ön planda oluyor ve onlara tedavi yaklaşımımız tamamen değişiyor. O yüzden 2 yaşın altında bu tarz şikayetlerini belirtemeyen çocuklarda eğer muayenemizde ateş odağını saptayamadıysak mutlaka idrar yolu enfeksiyonu düşünmek ve idrar tahlilini yapmak zorundayız.
Harika. Gerçekten hocam buraya bir kez daha vurgu yapmak istiyorum. 2 yaş altı çocuklarda ateşle gelmiş bir çocukta eğer odak yoksa muayene ile idrar yolu enfeksiyonunu eğer piyelonefrit değilse, bazı bulgular yoksa anlamamız mümkün değil. O nedenle de bunlarda mutlaka idrar tahlilinin yapılmasını bir kez daha vurgulamış olalım. Burada çok önemli ifade ettiğiniz başka bir nokta daha var. Özellikle karın ağrısı ve kusmayla beraber böğür ağrısı olduğunda burada herhalde aklımıza üst idrar yolları ile ilgili başta piyelonefrit olmak üzere bunu aklımızda tutmamız gerekiyor değil mi hocam?
Evet. Evet, mutlaka tutmamız gerekiyor. Çünkü piyelonefrit dediğimiz enfeksiyon direkt böbrek enfeksiyonuna denk geliyor ve böbrek enfeksiyonu alt taraf, yani sistit dediğimiz torba ile alakalı idrardan bambaşka. Niye bambaşka? Çünkü burada böbreklerde kalıcı hasar bırakma riski var. Niye kalıcı hasardan korkuyoruz böbreklerde? Çünkü ileride bu böbreklerde oluşacak hasar protein kaçağı, hipertansiyon, hatta son dönem böbrek yetmezliği için önemli bir risk faktörü. O yüzden ateşli idrar yolu enfeksiyonu geçirsin istemiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde tanısını koyup hızlı bir şekilde, hatta kültür sonucunu beklemeden tedavisini vermek gerekiyor.
Evet. Burada çok önemli vurguladığınız başka bir nokta daha var. O da şu, büyüme geriliği dediniz. Aslında gerçekten biz mesela siz de sağlam çocuk takip ediyorsunuz, ben de ediyorum. Burada eğer çocuğun yaşına göre alması gereken gramajı, kilosunu almıyorsa, hadi diyelim beslenme ve diğer faktörleri dışladıktan sonra mutlaka idrar tahlili rutinimizde olan bir şey değil mi hocam?
Mutlaka, evet, idrar tahlili rutininde zaten onun dışında sağlam çocuk takibinde, yani sağlıklı çocuk takibinde her yıl muhakkak her çocuğun en azından bir defa tam idrar tetkikini görmek gerekiyor.
Hocam çok iyi bir noktaya değindiniz. O zaman şöyle sorayım. Şimdi biz 5-6 aylıkken bir idrar tahlili yapıyoruz bebeklerde.
Evet.
Sonra 1 yaş, sonra yılda bir devam mı edelim? Nasıl, takvim nasıl olmalı?
Yılda bir mutlaka en az bir defa bakmak gerekiyor. Tercihen 2 ama yılda en az bir defa mutlaka idrar bakmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi o zaman hocam aslında bir de çocuklarda 2 yaşından sonra daha sık olmak üzere semptomlarda işte sık idrara çıkma, idrar kaçırma, idrarını yaparken yanma, ağrı gibi sistit bulguları görülmekle beraber işte Urgency, hesitancy gibi böyle terminolojiler de kullanılıyor. Bunu bizim anlayacağımız dilde idrar yapmada hangi değişiklikler semptomatolojide görülür? Ne dersiniz?
Zaten çok güzel ifade ettiniz. Yani idrar kaçırma, urgency dediğimiz aniden idrara sıkışma, idrar yaparken ağrının olması, özellikle sistitte idrarın son kısmında ağrı ile beraber kanamanın olması, bunlar hep alt üriner sistem yani sistiti tarif eden bir takım bulgular.
Evet. Aslında bu biraz da idrar yolu enfeksiyonu belirtileri olabilmekle beraber mesane disfonksiyonuyla ilinti de olabilir. Dolayısıyla idrar yapma, çocukta rutin normal idrar yapma paterni nasıldır hocam? Bunun dışında ben şöyle diyorum, lütfen beni teyit edin. Yani idrar yapmanın olağan dışılığı her durumda doktora başvurmak gerekiyor.
Her durumda.
O zaman olağan bir nefrolog gözüyle olağan bir idrar yapma debisi, akışı, sonu, başı nasıl olur, ne dersiniz?
Önce şuradan başlamak istiyorum. Tuvalet eğitimiyle başlamak gerekiyor. Yani tuvalet eğitimini almış bir çocukta tuvaletin yaşına, boyuna uygun olması gerekiyor. Elbette klozet formunu değiştirecek değiliz ama ne yapmamız gerekiyor? Çocuğun oturduğu yere mutlaka adaptör koyacağız. Yani oturduğu zaman böyle bir düşme hissi olmayacak çocukta. İkincisi ayaklarının altına mutlaka bir yükselticiyle destek vermemiz gerekiyor. Niye? Çünkü erişkinler oturduğu zaman ayaklarını yere basıyor ve karın içi basıncını artırarak çişini yapıyor. İşeme bu şekilde oluyor. Çocukların da bunu yapması lazım. Ayaklar sallanarak klozette oturma istemiyoruz. Niye? Karın içi basıncını arttırması gerekiyor. Hem dışkılama için hem miksiyon yani idrar yapma için bunlar çok önemli.
Evet.
Ve bununla beraber kabız kalmaması gerekiyor. Niye? Çünkü mesane ile kakanın en son beklediği yer duvar duvara komşu. Orada beklemiş, katılaşmış olan kaka mesaneye bası yapar.
İdrar torbasına.
Mesanenin idrar torbasına bası yapar. İdrar torbasının fonksiyonu ve boşalmasını engeller. Artı yakın komşuluk nedeniyle burada bağırsak içerisinde olan bakterilerin duvardan duvara geçiş riski var. Dolayısıyla hem işeme fonksiyon bozukluğuna hem idrar yolu enfeksiyonuna ciddi bir yatkınlık yaratıyor. Onun dışında tuvalet düzgün, adaptörümüzü yaptık, ayağımıza yükseltici koyduk. İşeme paterni nasıl olacak? İdrarın başında daha basınçla gelir, sonuna doğru basıncı azalır. Özellikle erkek çocuklarda daha böyle fışkırır tarzda idrar paterni mutlaka görmemiz gerekecek. Ayakta veya oturarak çok fark etmiyor. Onunla ilgili bir ayrımımız yok. Ama patern mutlaka böyle olması lazım. Kesik kesik işeme. Bir durup bir yapma şeklinde işeme. Veya basıncın yeterince olmaması, düşük volümde olması, bunlar hep işeme fonksiyon bozukluğunu gösteren paternler.
Evet. Şimdi hocam elimize bir idrar tahlili sonucunu aldık. Şüphelendik idrar yolu enfeksiyonundan ve idrar tahlilimizi istedik. Aslında şeyden de bahsetmek lazım. Mesela bazen anneler hocam idrar nasıl alacağız, ne zaman verecek diye şey yapıyorlar. İdrar nasıl alıyoruz? İdeal idrar alma yöntemi nedir? Ve idrar tahlilini nasıl yorumluyoruz değerli hocam?
Büyük çocuklarda, yani idrar eğitimi almış, tuvalet eğitimini almış, çişini söyleyen çocuklarda orta akım idrar dediğimiz yöntemle alıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Önce alt temizliğini düzgün yapmak gerekiyor. Güzelce sabunlu suyla yıkayacağız, durulayacağız, kurulayacağız. Nemli olmayacak. İdrarın bir kısmı dışarıya, daha sonra o temiz olan bardak, steril olan kabı tutup onun içine yarısına kadar doldurmak yeterli olacak. Hiç elimizi sürmeden kapağımızı kapatıp laboratuvara bırakacağız. Zaten taze idrarda çalışmak zorundayız. Bazen evden getirdiğimiz oluyor ama ne zaman 20 dakika içinde mutlaka laboratuvara ulaştırması lazım. Küçük çocuklarda tuvalet eğitimini almamış, çişini söyleyemeyenlerde torba yöntemi kullanıyoruz. Yine alt temizliğini güzelce yaptıktan ve nemini giderdikten sonra kız çocukları ve erkek çocukları için ayarlanmış ayrı ayrı torbalar var. Güzelce idrar yapılan kısmına yerleştiriliyor ama ne yapmamız lazım? Yarım saatte bir idrar torbamızı değiştirmemiz lazım ki bulaş olup kültür sonucuyla bizi yanıltmasın. Tabii yarım saatte bir değiştirmek aslında bayağı meşakkatli ama mutlaka bunu yapmak gerekiyor bizi yanıltmaması için. Niye? Çünkü yanlış pozitif sonuçlar gereksiz idrar yolu enfeksiyonu tanısını arttırıp gereksiz yere antibiyotik kullanımı, gereksiz yere tetkik yapılmasına neden oluyor. O yüzden özenli bir şekilde idrar torbamızı takmamız gerekiyor.
Evet. Peki hocam, az önce de ifade etmiştim. İdrar tahlilini nasıl yorumluyoruz? Yani idrar tahlilinde nelere bakıyoruz? Ne pozitif olunca biz idrar yolu enfeksiyon tanısını koymuş oluyoruz?
İdrar tahlili çok şey söyler. Sadece enfeksiyon değil.
Evet.
Ama enfeksiyonla alakalı parametrelerde en önemli kısım bizim için mikroskobi. Mikroskobide bakterilerin görülmesi, lökosit dediğimiz iltihabi hücrelerin varlığı, eritrosit dediğimiz kan hücreleri de yine sistit gibi bir takım hastalıklarda olabiliyor. Artı hızlı test grubunda lökosit esteraz pozitifliği ve nitrit pozitifliği idrar yolu enfeksiyonunu gösteren parametrelerden önemli olanları.
Evet. Zaten bunu ekranda da gösteriyor olacağız efendim. Peki idrar yolu enfeksiyon tanısını koyduk ve tedavi başlıyoruz. Tedavide antibiyotiklerini başlıyoruz. Bunu kaç gün kullanıyoruz? Nasıl kullanıyoruz? Yanıtta nelere dikkat ediyoruz? Bu konuda ne dersiniz hocam?
Önce enfeksiyonun seviyesini belirlemem lazım. Eğer hastanın ateşi varsa, akut faz reaktanları dediğimiz kanlarında enfeksiyon parametrelerini, yani enfeksiyonu gösterir düzeyde yükseklik varsa o zaman diyeceğim ki bu böbrekle alakalı enfeksiyon, piyelonefrit. Bu benim için önemli. Niye? Çünkü hasar bırakma riski var. O zaman parenteral dediğimiz, yani damar içinden veya kastan antibiyotik vermem lazım en az 3 gün ve tedavisini ağızdan verilen antibiyotikle beraber 10 güne tamamlamam lazım. Ama alt taraftan kaynaklı, yani sistit dediğimiz gruptaysa 5 günlük ağızdan antibiyotik yeterli olacaktır. Şikayetlerin geçmesi, ateşin düşmesi veya var olan ateşin aralıklarının azalması, işte ateş düşürücüye daha iyi yanıt veriyor olması da tedavinin iyiye gittiğini gösteren parametreler.
Evet. Peki hocam, şimdi anatomik nedenlerle kızlarda biraz daha sık idrar yolu enfeksiyonlarını görüyoruz. Burada Çocuklarımızda idrar yolu enfeksiyon tanısını koyduktan sonra kültürde üreme de var ve tanısını kesinleştirdik. Daha ileri tetkikler yapıyor muyuz? Mesela ultrasonografi ya da nükleer yöntemlerle, sintigrafik yöntemlerle tetkikler yapıyor muyuz? Neye göre karar veriyoruz? Kimlere yapıyoruz? Ne dersiniz?
İdrar yolu enfeksiyonu geçiren bütün çocukları ateşli ya da değil, böbrek kaynaklı ya da mesane kaynaklı hiç fark etmez. Mutlaka hepsini ultrason ve böbrek fonksiyon testi mutlaka yapıyoruz. Daha ileri aşamaya kimlere geçmek lazım? Küçük yaş, ateşli idrar yolu enfeksiyonu geçirdiyse, tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu varsa veya çektiğim ultrasonda herhangi bir anormallik varsa o zaman böbreklerde hasar var mı diye sintigrafiyle bakmam lazım. En çok da altta yatan neden böbreklere idrar torbasından kaçak olması. Kaçak var mı yok mu? Seçilmiş gruplara da sondalı film dediğimiz voiding sistoüretrografi ile kaçak var mı yok mu diye bakmam gerekir. Ama tabii bunlar hep seçilmiş hastalarda yapılması gereken tetkikler.
Evet. Evet. Peki hocam, anneler bazen biz idrar yolu enfeksiyon tanısı koyduktan sonra hep kendilerini suçlarlar. Eyvah bu benim yüzümden oldu.
Evet.
İşte temizliğine mi dikkat etmedim, ne oldu? Ben de evet, temizlik bir faktör. Ancak tümüyle üzerine alma, çünkü bunun diğer nedenleri de olabilir. Dolayısıyla bir, ürogenital bölge temizliğinde anne babalar nelere dikkat etmeli ve idrar yolu enfeksiyonlar için diğer risk faktörleri nelerdir, ne dersiniz?
Önce idrar eğitimini almamış, yani tuvalet eğitimini almamış, hala bezli olan çocukların bez temizliğine dikkat etmek gerekiyor. Burada hani çişli kalması değil, kakalı kalmaması gerekiyor. Bezi kakalı kalmayacak. Temizlik yapılırken önden arkaya doğru bir geçtiğimiz yerden bir daha geçmeyecek şekilde tek yönlü temizlik yapmak gerekiyor ve kakalı bez bırakmayacağız.
Tek yönlü. Evet.
Tuvalet eğitimi almış grupta düzgün çiş yapma paterni öğretmemiz gerekiyor. Ama genelde işte Türk anneleri hepimiz daha çok hani idrarını yapmayı değil de bekletmeyi öğretiyor. Aman dışarıda yapma. Aman işte AVM'deyiz, tuvaletler kirli, oraya girme, eve kadar beklet, okulda yapma, eve gel yap falan gibi bir takım öğretilerle çocuklar idrar bekletmeyi öğreniyor. Bunu yapmamamız gerekiyor. Düzgün çiş yapacak. Ne zaman geldiyse uygun ortam bulunacak, çişini yapacak. Ve tuvalet tam dediğim gibi işte ayaklar yere basacak, basıncı arttıracak, adaptörü mutlaka alacak küçük çocuklar için. Artık kabızı unutmamak gerekiyor. Mutlaka kabızlığı varsa tedavi etmek gerekiyor. Kabız kalmaması gerekiyor işleme paterninin düzgün olması için.
Evet. Risk faktörleri açısından neler dersiniz? Az önce vezikoüreteral reflü dedik. Bazen işte üreteropelvik darlık olabilir, çift üreter gibi bazı risk faktörleri de var. Dolayısıyla aslında az önce de vurguladınız. Bir defa dahi geçirmiş olsa bir ultrasonografiyle ve seçilmiş vakalarda da daha ileri tetkiklere bunun teyidini yapmamız gerekiyor diye anlıyorum.
Evet, doğru.
Doğru mudur değerli hocam?
Peki tekrarlanan idrar yolu enfeksiyonlarıyla ilgili ne dersiniz? Mesela iki ya da daha fazla idrar yolu enfeksiyonu geçirmiş. Burada nereden şüphelenelim? Nasıl yapalım? Nasıl yaklaşalım? Ne dersiniz?
Özellikle oyun çağı, okul çağı ve özellikle kız çocuklarında işeme disfonksiyonu, yani işeme paterninin bozuk olup olmadığını mutlaka sorgulamak gerekiyor. En sık altta yatan neden işeme bozukluğu oluyor. Bu varsa bunu düzeltmek gerekiyor. İşeme paterninin bozuk olmasının ötesinde mesane düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu mutlaka işte hikayeyle, çocuğun işeme paterniyle, ultrasonik bir takım tetkiklerle biz bunu anlayabiliyoruz. Onun ötesinde az önce bahsettiğiniz gibi mesaneden böbrekleri kaçak var mı yok mu, reflü dediğimiz, vezikoüreteral reflü dediğimiz durum var mı? Sonda da filmle bakılabilir. Yine böbreklerde taş olması idrar yolu enfeksiyonu için risk faktörü. Çünkü bizim ülkemiz taş bölgesi, böbrek taşı çok sık oluyor ülkemizde.
Evet.
Yine yukarıda üreterlerde darlık olması, genişlik olması, ağız kısmında bir takım anormalliklerin olması idrar yolu enfeksiyonu için diğer risk faktörleri.
Evet. Hocam son söz olarak evet, idrar yolu enfeksiyonunu korumayı az önce ifade ettik. Böbrek sağlığı için birkaç cümle dersek ne dersiniz?
Düzgün çiş yapacağız, düzgün su içeceğiz. Düzenli aralıklarla mutlaka idrar tahlilimizi yaptıracağız. Çünkü böbrek hastalıklarının çok büyük bir kısmı sinsi seyirli oluyor ama idrar tahlilinde özellikle işte protein kaçağı, idrarda kan, idrarda iltihap hücresi gibi parametrelerle erken dönemde yakalamak mümkün oluyor.
Evet. Evet, değerli izleyiciler, gerçekten de idrar yolu enfeksiyonlarına erken tanı koymak bizim için çok önemli. Çünkü idrar yolu enfeksiyonlarına bağlı son dönem böbrek yetmezliği süreci sinsi ve geç tanı koyabileceğimiz bir süreçle ortaya çıkabilmekte. O nedenle de şüphelendiğimiz her durumda mutlaka idrar tahlili yapmak, gerekirse ileri tetkiklerle bunu değerlendirmek çok gerekli bir durum. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.